Altı çizili sözcüklerden hangisi gövde durumunda değildir demiş. Gövde ne? Kök artı yapım eki olursa ben buraya gövde diyorum. Yani başladı sözcüğünün kökü baş, baştan başlamak olmuş. Kök artı yapım eki var, gövde durumunda. Şimdi sen başladığı kendin bulabilirsin. Mutluluğu da kendin bulabilirsin. Mutludan mutluluk olmuş hocam, gövde durumunda. Ama şu bitişik yazılan ki eki ve şuradaki fiilimsiye dikkat etmeni istiyorum. Fiilimsi ekleri her zaman yapım ekidir. Buradaki ecek ekini gelecek zaman ekiyle karıştırma. Burada da yapım eki olduğuna göre burada da gövde var. Burada da ki eki yapım olduğuna göre burada da gövde var. İşimiz sözcüğünün içerisinde hiçbir şekilde yapım eki yok. Sadece çekim eki var. Denizli işaretle, çeldiriciye düşme.